Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Son zamanlarda böyle arada sırada kitaplar almıştım. Birikti. Biriktiği zaman biliyorsunuz video çekiyorum. Artık eskisi gibi böyle bir anda kitaplar alamıyorum maalesef. Zaten genelde de Amazon'dan alışveriş yapıyordum. Bir tane kitabı da Hepsiburada'dan indirimde almıştım. Hepsini göstereceğim. Biliyorsunuz Amazon tek tek koli halinde gönderiyor. Hepsini ben bir kutunun içine koydum. Geldikçe biriktirdim. Kitaplığa koyduğum zaman karışıyor. Hangisi yeni hangisi eski bilmediğim için. Buradan size aldıklarımı göstereceğim. Ama onun öncesinde Hepsiburada'dan aldığım kitabı göstermek istiyorum. Çok merak etmiştim. Yazarın zaten ilk romanı olduğu için almak istedim. Söyleme bilmesinler Şermin Yaşar'dan. Hatta birkaç tane daha kitabını aldım. Kolide göreceksiniz. Bu kitabı gerçekten çok merak ettim. Ayrıca Hepsiburada da indirimdeydi ve imzalıydı. Öyle olunca kaçırmak istemedim açıkçası. Bir de kupon falan vardı. Onları da kullandım. Şöyle imzalı geldi. En kısa zamanda kitabı okumak istiyorum. Okuyan herkes çok sevdiği için ben de sevebilirim diye düşünüyorum. Bir de yazarın ilk romanı olduğu için ayrıca heyecanlıyım. Acaba nasıl? Beğenecek miyim merak ediyorum. İlk kitabım buydu. Hepsiburada'dan almıştım bunu. Diğer kitaplara bakalım birlikte. Dediğim gibi bu kolinin içine koydum hepsini. Ben geldikçe zaten kitapları açmıştım. Bazen hasarlı falan geliyor ya da yanlış kitap falan gelirse diye ben ne olur ne olmaz açmıştım. Ama bu video dediğim gibi biriktikçe artık çektim. Şimdi ilk kitabımızla başlayalım. Fournier'i çok seviyorum biliyorsunuz ki. Bu da en son kitabı. Ben de almasam olmazdı. Dul Ölümsüz Eş Arıyor kitabını almak istedim. Gerçekten çok merak ediyorum. Yine mizahlı bir anlatıma sahip olduğunu düşünüyorum. E, almak istedim. Yine anlatıymış. Merakla okuyacağım son kitabını. Buna ne anlatıyor gerçekten çok merak ediyorum. Eşi Selvi'nin ölümünün ardından mutsuzluğun doruklarında yalnız ve dul kalan Fournier, hayal kırıklığı yaşamamak için ölümsüz bir eş arayışına başlar ve gazeteye bir ilan verir. Dul ölümsüz eş arıyor. Ya çok tatlı. Bilmiyorum acaba nasıl bir mizahla bize bir şeyler anlatacak. Çok merak ediyorum gerçekten de. Bir diğer kitabım Mahir Ünsal Eriş'ten Kara Yarısı kitabım. E, bu kitabı da gerçekten çok merak ediyorum. Yazarın aslında çok popüler olan Sarı Yaz kitabı var. Onu alacaktım ama o indirimde değil. Dedim ki önce başka kitaplarını okuyayım. Belki en çok onu seversem diğer kitaplarını sevemem düşüncesiyle birazcık böyle geride kalan kitaplarına şans vermek istedim. Kara Yarısı da onlardan biri. Seveceğimi düşünüyorum. Zaten öykü kitabıydı galiba bu da. Öyle olması lazım. Yani evet. Ee, birazcık okuyalım. altı yıl aradan sonra yeniden okurların karşısına çıkıyor. Kara Yarısı'nda yaşadıkları yerlerin küçük dünyalarına, aşamadıkları içsel sınırlara yahut muhitin kalıplarına hapsolanları ele alıyor. Yine aynı yazardan bir kitap daha aldım. Böyle bir gün indirimdeydi böyle bayağı. Dedim ki iki tane kitabını hemen almalıyım, ne olur ne olmaz. Bir tane daha kitabı var. Ona çok karakter olduğu için şu an adını unuttum. Ee, onu çok önermiyorlar yani başlangıç için. Bayağı karakter var, karışıyor falan diye. Ben de o yüzden onu almadım.
E, bunun da kapak tasarımını hiç sevmedim ama belki konusunu beğenirim. Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde. <laughs> Bu kitabı aldım. Çok böyle aslında birazcık da nostalji gibi duruyor ama bilmiyorum. Yine böyle e, aynı tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bakalım. İlk kitabıymış. iki bin on ikide basılan ilk kitabı buymuş. Bunu da şu an öğrendim. <laughs> Arka kapağını okuyunca öğrendim. Ee, ilk kitaptan beklenmeyecek bir yetişkinliğe sahip, konu ve kişileri açısından da şaşırtıcı bir çeşitlilik sergileyen bu birbirinden güzel öyküler bazen bir çocuğun gözünden hayat yarasına, bazen bir yetişkinin umutsuzluğunu, bazen ergenlerin yakıcı ilişkilerini, bazen de küçük dünyalara sığamayan büyük, sığamayan büyük umutları anlatıyor demiş. Bakalım, böyle arada sırada öykü kitapları okumayı biliyorum, seviyorum. O yüzden şans vermek istedim. Kitabım aslında alışveriş videosunda göstermeden okuyup hemen bitirdiğim, hatta yorumunu da, hatta okuma maratonunu da bulabileceğiniz Hizmetçi kitabıydı. Yani ben bu kitabı gelir gelmez okudum. O an böyle okumak istedim ve hızlı bir şeyler okumak istiyordum. Gerçekten böyle beni sürüklesin, birazcık gerilimli bir şeyler olsun istiyordum. Gelir gelmez okuyup bitirdim. Zaten okuma vlogu da geldi, yorumu da geldi. Yani o yüzden, ama yeni kitaptı yani. Gelir gelmez okuduğum için e, bu videoda da göstermek istedim. İkinci kitabını da almayı düşünüyorum. Bakalım indirimde bulunca iki, ikinci kitabını da ok- okumak istiyorum. Ama ikinci kitabını e, bunun kadar sevmemişler, öyle yorumlar gördüm. Ama yine de almak istiyorum. Güzeldi bu, tavsiye ederim. Bir çırpıda okumuştum zaten. E, bir diğer kitabım yine bu Hizmetçi kitabının ikincisini alıp almama konusunda kararsız kaldığım bir günde <laughs> bu kitap indirime girmişti. Yanlış yer, yanlış zaman. Hatta indirime girmemişti. Şöyle oldu. Amazon biliyorsunuz böyle işte iki yüze seksen indirim falan böyle kodlar veriyor bazen. O kodu kullanmak istediğimde bu kitabı da almıştım. Yani nasıl aldım bilmiyorum bunları. Hep öyle kodlarda almıştım diye hatırlıyorum. E, bu kitap da çok hoşuma gitti. Farklı bir konusu olduğunu düşünüyorum. E, mesela diyor ki e, o gece çaresizlik içinde uyuyakalıyorsun. Her şey bitti. Ta ki uyandığın ana kadar cinayetten bir gün öncesine. Sonra tekrar uyanıyorsun. Dünden önceki güne gidiyor mesela. Böyle bir zaman şeyi var. Sıçraması gibi bir olaylar var galiba. E, çoktan işlenmiş bir cinayeti nasıl engellersin diyor. Yine bir anne oğul muhabbeti de vardı galiba. Evet. on yedi yaşındaki oğlunu bekliyormuş. Geç kalmış falan filan. Yani seveceğimi düşünüyorum gerçekten bu kitabı da. Bayağı da, da kalın bir kitap. Olimpos'tan da hiç kitap okumadım galiba. Yeni yeni okuyorum. Mesela Hizmetçi de Olimpos'tan çıkmış. Bu da e, beğeneceğimi düşünüyorum bunu da gerçekten böyle hızlı akan giden kitaplar olduğu için. Bakalım. E, bir diğer kitabım Evet, minik bir aradan sonra geldim. Bir diğer kitabım Hayata Dön. Gülseren Budayıcıoğlu kitaplarını ben okumayı seviyorum. Amazon'da da arada sırada indirimler oluyor. yüzde otuz bir indirim vardı bir ara. Böyle kitaplar seçiyordum ben. O kitaplar arasında Hayata Dön kitabını da görünce hemen almak istedim. Zaten merak ediyordum. Ayrıca kapak tasarımı değişmiş. Farklı bir kapak tasarımı vardı. Bence bu da güzel olmuş yani. Bu bir roman. Ee, ve Kırmızı Oda şeyini izliyor muydunuz? Yani televizyonda vardı ya bir ara. Orada mesela Ala karakterini işliyordu. Bir kız böyle çok e, kötü bir haldeyken psikoloğa geliyor ve hayat hikayesini anlatıyor ve çok dehşet verici hayat hikayesi ortaya çıkıyor falan. Kitapta onu anlatıyor diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Ayrıca İstanbullu Gelin dizisi vardı. Yine biliyorsunuzdur belki. Yine orada da böyle Süreyya'yı anlatan bir e, olaylar vardı işte. Hatta gerçek hayat hikayesini anlatıyordu. Yine bu kitaptan olduğunu duymuştum. Öyle olur, olabilir diye düşünüyorum yani. Ama tamamen zaten kurguyu sonradan değiştirdiler diye hatırlıyorum. Yine onu da çok severek <laughs> izlemiştim. O yüzden bu kitabı da alıp okumak istedim. Ee, sevip sevmeyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Yani belki daha çok severim, belki de hiç sevmem. Bayağı da uzun bir kitap. Ne zaman okurum bilmiyorum, öyle hemen okuyasım yok. Ama genelde yazar çok akıcı yazıyor. Okuduğum kitapları beni dehşete düşürmüştü. İşte Camdaki Kızı okumuştum. Bir tane daha kitabı vardı. Şu an adını gene unuttum. Üstünde üç elma olan bir kitabı <laughs> vardı. Günahın Üç Rengi, evet hatırladım. Onu okumuştum. Yine o beni ekstra dehşete düşürmüştü. Hatta hiç kimseye bastı, hani tavsiye edemeyeceğim tarzda bir kitaptı. Bayağı psikoloji istiyor yani okurken. E, bu kitapta merak ettiklerim arasında yerini aldı. Bakalım ne zaman okurum. Ve kolimizden çıkan son kitap, <laughs> artık koliyi atalım. Şermin Yaşar'dan yine aldığım bir kitap. Gelirken Ekmek Al kitabını aldım. Yine merak ettiğim bir kitaptı ve böyle yine indirimli zamanda yakalamıştım Amazon'dan. Ee, yine öykü kitabı. İşte romanını daha çok merak ediyorum. Hep öykü yazdığı için acaba romanda ne bahsediyor? Bayağı merak ediyorum gerçekten de. Bu da öykü kitabı. Ee, bu, bu coğrafyanın en derin kederlerini en bizlik hayat acemilikleriyle harmanlıyor demiş. İncinmişliklerimizi gülnesi aşklarımızla iyileştiriyor. Gerçek edebiyatın insanın ruhuna inen bir merdiven olduğunu her öyküsünde hatırlatarak diyor. Güzel yazıyor ya, böyle dinlendiriyor sizi. Günümüz insanları, günümüz konuları, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Ben e, bir iki tane kitabını okumuştum. Tarihi Hoşçakal Lokantası'ydı galiba, evet. Onu okumuştum, sevmiştim zaten. Ondan sonra bayağı yazardan bir kitap almamıştım. İşte son indirimlerde dedim ki yazardan kitaplar alayım. Bu ara fark ettiyseniz eğer sürekli Türk yazar okumaya başlamışım. Hiç farkında olmadan yaptım aslında bunu. Nedense böyle çok fazla Türk edebiyatından bir şeyler okumuyormuşum ben. Mesela bilmiyorum, hep yabancı okuyormuşum. Genelde psikolojik gerilim, işte genç kurgular falan okuyordum. Nedense böyle Türk edebiyatından bir şeyler okuyunca mutlu oldum ve hızlı okunduğunu görünce mesela işte Tarık Tufan, Ayfer Tunç, işte Şermin Yaşar, e, Bir tane daha vardı. Şu an yine adını unuttum. Hafızam gidip geliyor resmen. Neyse, hoşuma gitmeye başladı. Bu kitabım da böyleydi. E, son olarak e, bir tane videomun içinde gösterdiğim Monte Cristo Kontu var şurada. İki cilt olarak onu almıştım. Onu da bu videoda söylemek isterim. O kitap da yeni aslında ama videonun arasında karışıp gitmiş. Hani onu buraya eklemek istiyorum. En kısa zamanda da Monte Cristo Kontu'nu okumak istiyorum. Yine biliyorsunuz zamanının dizisi Ezel vardı. <laughs> O dizi de bu kitaptan birazcık yani benziyor. Yani birebir aynı mı emin değilim ama benziyormuş. Ben o diziyi de gerçekten çok sevdiğim için e, bu kitabı da okumak istiyorum. Hızlı olacağını düşünüyorum. Yani akıp gidebileceğini düşünüyorum. Sadece zamanı olduğunu düşünüyorum. Hani en kısa zamanda okuyacağım ama e, oğlumun birazcık daha böyle sakin, daha böyle oyuncaklarıyla oynayabileceği kıvama geldiği zaman okumak istiyorum. Çünkü şu ara gerçekten e, kitap okuma konusunda birazcık sıkıntılar yaşıyorum diyebilirim. Böyleydi. Toplamda kitapları göstereyim. Aldığım kitaplar toplamda sekiz tane galiba. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane diyebiliriz Monte Cristo Kontu'nu da sayarsak. on kitap almışım. Bence güzel bir alışveriş oldu. Arada arada yaptım yaptım ve bayağı birikti kitaplar. Şöyle bunları okumak istiyorum. Bunlar hatta bir tanesini okudum, bunu alayım. Bunun okuma maratonu var. İzlemek isterseniz. Şöyle aralarında okuduklarınız ve okuma maratonu çeksen güzel olur dediğiniz kitaplar varsa hemen başlayıp okuyabilirim diye düşünüyorum. Ee, yazarsanız çok sevinirim. Okuduğunuz kitaplar varsa da yazarsanız sevinirim. Beğendiniz mi beğenmediniz mi merak ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bir de rica edeceğim sizden. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve çok kısa da olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü genelde videolarım birazcık izlenmeye başladı ama yorum ve beğeni gerçekten hiç yok denecek kadar az. Hani en azından bir emoji, bir çiçek koyarsanız buraya kadar izlediğiniz için hem izlediğinizi görürüm ve mutlu olurum. Ben de zaten her yapılan yoruma cevap vermeye çalışıyorum gerçekten de ve mutlu oluyorum. Eğer ki kitap tavsiyeleriniz varsa yazarsanız mutlu olurum. Çünkü listemde artık alabileceğim kitap kalmadı. Hani bu kitabı da çok seversin, kesin almalısın dediğiniz kitaplar varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre o kitaplara şans verebilirim. Çünkü gerçekten kitap almak istiyorum ama almak istediğim kitap resmen yok. Hepsini almışım. Ayrıca ikinci bir video daha gelecek. beş altı tane daha kitap almıştım. Onların da videosunu çekeceğim geldikleri zaman. Yani yakın zamanda aldım ama hala elime ulaşmadı. Onlar da geldiği zaman yine videosunu çekerim diye düşünüyorum. Onun sonrasında zaten alacağım kitap kalmadığı için sizden yardım istiyorum. Böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.